Bekar gezin M C'ler duvar delerken kusan şerefler. Bir kaşar adına para kazanım der ki bu kan tepemde. Fuck demekten de bıkmadı ahali alkol kanı bana mic'te gelten. Alındı çakıp. Acırdı bakın. Tıkan gibi kafile afiyet abicim katili bulup ayın valide sultanı faili meçhul. Elleri bağlı bir balıcı dislike. E, e, iyi güzelim bana kis yap değdirdim çıkı cheese club. Derdim bitti mi sen kimsin ki bitch. Durumlar aynı. Bank up to girl bir genci baylı bu saygı demektir. Bakkal soyup on bin kadar da taktırmazdım. Harbi mi kalbin içindeki gay? Katilin özlü bir sözü var bay. Vay salak bay çok seksiydim biz. Say bayanlarla yeni biz değil. Yerinizi bilin aga melen konuşmanın sahte bedelci bedelleri beynimi siktiniz annemi yok bunun öyle bir an yaptım bunu görmedim. Gerçeği görün aga vereceği desteği değil. Erceğe para desteği göster piç bana hiç respect sana bin diste verildi bak. Peşinizdeki piçler iyi. Besmele çekmeden beni dinleme böyle bebeleri çek YouTube kanalımdan kursumdan atılman gereken nesil. Bana böyle sana usta kadınlar. Abindir mi bak katili kalbini sikerken elleri bağlı bir garnıyı. Kendimiz halime parti ve tatile yardım eden adı şerefli kafir. Ben de rapin tepesindeyim aslan her seferindeyim aslan ve barda kalan gigabyte'a kaltakla dandığa çıkan namus fight'ı. Elleri bağlı şekilde bir kaydım yerse gerekten pek geri saydırdım. Piç senin aybındır. Erkoçlar senden çok.
Delikanlıydı.
Manidar. Manidar.